Dur, sakin ol ve de hemen geçme. Yaptığımız emeği gör. Esentepe şantiyemizdeyiz. Esentepe şantiyemizin en üstün bir katı kaldı. Yani yedi kat burası. İki bodrumlu. Bir katımız daha kaldı. İşte Esentepe'nin manzarası. Şöyle. Yani hakkı neyse veriyoruz. Siz de abone olup desteklemeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Burası tam yüz elli metre arkadaşlar. Sanırım dört artı bir çıkıyor. Çok güzel daire. Her şey dört dörtlük. Ve de daire alanlara tekrardan sesleniyorum. Daire alırken incesine bakmayın. Kabasına bakın. Kabasına yapılan işçiliğe bakın. Ee, duvarını kim örmüş, demirini kim bağlamış, kalıbını kim çakmış, kalıbını kaç günde çak, hani kaç günde sökmüş, kaç gün bekletmiş, betona su vermiş mi? Hani beton döküldükten sonra ertesi gün betonu sulamış mı? Bu çok önemli. Hem de çok çok önemli. Bunlara dikkat edin ve sorun. Hayırlı akşamlar, selametle.